Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Anıl ve Acar'la birlikte üçlü serimizi çekeceğiz. Anıl arkadaşımız bir daha sildiği için bir daha başlıyoruz. Hadi başlayalım.
Başlayalım. Anam niye vuruyorsun?
Arkadaşlar ben evim için önce şu bal kabaklarından toplayacağım.
Tamam öylesi yeter çok oldu.
Arkadaşlar şu maden benim.
Hayır.
Ya he.
Yürü gidin lan.
Maden seçmek yok.
Sana ne?
Kes lan.
Ana. Bana iki tane yeter.
Hı.
Bana da iki tane.
Balkabağı ne işe yarıyor Samet?
Herkes 3 tane alsın beyler. 3 tane. Fazlasını alanın fazlası olsun. Tamam. Bu inek benim.
Balkabağı ne işe yarıyor?
Gel lan.
Şu inek benim.
Ne oldu Anıl?
Ben sana
Niye tutuyorsun lan? Şu koyun benim olsun.
Bu sefer arkadaşlar söz veriyorum silmeyeceğim.
Anıl'a bağlı arkadaşlar.
Anıl'a bağlı.
Önceki serimiz güzeldi. Anıl arkadaşımız silmeseydi.
Ama orada teknik arıza olduğu için sildim.
Sensin teknik arıza. Niye siliyorsun?
<laughs>
Silmeseydin abi ya. Niye sildin? Niye sildin o kadar güzel haritamızı?
Evet, Samet'in güzel yaptığı evi.
Evet. O evi yapana kadar.
Samet ağaç benim.
Kıskandı.
Tamam.
Samet senin yaptığın evi kıskandı kanka.
Zaten. Anıl aç benim.
Arkadaşlar. Ah. <laughs>
<laughs>
Samet ağaç benim.
Tamam hadi uza.
Samet al eline bir tane kılıç. Kimin lan ağaçtı?
Kırdım. Sen mi aldın?
Hayır alamadım. Vallahi alamadım.
Güzel. Kanka bu bal kabaklarından tohum yapıp ekebiliyoruz.
Evet ama ben bir tanesiyle yapacağım sadece. Diğerleriyle şey yapacağım, ışık.
Yemin et.
Vallahi. Sen ne anlarsın ışıktan Anıl? Benim soyadım dekorasyon bir kere.
Samet kanka, aa, onun sesi çok açık.
İyi tamam. Birazcık kız.
Evet Samet, Samet Tekin dekorasyon.
Kanka bir şey diyeceğim.
Crafting table'ımı kullanabilirsin kanka.
Ben yaptım kendime de. Kanka bir şey diyeceğim.
Ya söyle artık.
Ne diyecektim ya? Unuttum.
Bir şey diyecektim.
Herkes yine kendi evini yapıyor.
Aynen öyle. Tavşan avlayacağım.
Kanka, bu arada bize iki tane yorum gelmiş.
Evet arkadaşlar.
İngiliz.
İngiliz birilerinden iki yorum. Tanımadığımız.
Samet de dedi ki love it, beğendim demekmiş. Ben de oha yemin et dedim. Acar sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Görüşürüz.
Bizim ağacı hepten kralı.
Ne?
<laughs> Samet anladın mı?
Hı hı.
Ben...
Anlayan anlar, anlamayan çocuk parkına oynar.
Ay, kanka ben Herobrine gördüm abi.
Git öldür.
Tekrar söyle bir yana.
<laughs> Beyler gelin Herobrine kesiyoruz.
Git kes.
Kanka ileride mod açalım mı?
Mod mu?
Modlu Survival.
Evet.
Az bilemeyeceğim.
Bazıları şey yapıyor mesela, ne denir adına? Süper kahraman falan.
Ya biz Burak oyunda mıyız salak?
O da var. Benim yatağım hazır.
Benim 2 tane yatağım var.
Benim de bir tane kaldı.
O zaman tamam.
Lütfen.
Acar'ın çıktı.
Acar bak sana yatak yaptım, bu iyiliğimi unutma.
Tamam.
Senden bir şey istersem yaparsın inşallah.
Orada biri var, o kim?
İşte bir salak.
Arkadaşlar en güzel şey ne? Samet?
Ev kimin? Yazın yorumlara.
Ha, en güzel şey kimin?
Karakter.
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 Benimkini de gördünüz mü ki gösteririm, bekleyin. Anıl'ınki zaten gösteririz. Değil mi Anıl?
Dur ben yanına geldim. Beni böyle görsen korkar mısın bir anda böyle çıksam?
Neredesin ki? Hayır.
Korkma.
Bakın arkadaşlar bu Anıl.
Evet bu benim arkadaşlar. Ben hep
Bakın. Bu da benim.
Bu Samet arkadaşlar.
Görüyorsunuz çok şekil.
Aynen.
Biz buradan nasıl çıkacağız? Çok basit. Sana yol yapıyorum Samet.
Tamam.
Yaptım bile.
Burada yol var ya salak.
Hacer.
Ben evimi buraya yapmayı düşünüyorum. Nasıl?
Hacer kayboldu.
Hep mi oldum? Hadi ya. Evet, yatağı bana yaptın.
O crafting table benim Samet.
Değil mi?
Biliyorum.
Ona göre koyun toplayacağım ben.
Ya sana yaptım yatak sana.
Oha.
Ağaç var.
Git
Evet.
Ha, koyun sesini.
Samet'cim hoş geldin. Ben de önüme geldim. Taş toplayacağım.
Oğlum, siz neredesiniz?
Samet sana ne versen bana yemek verirsin?
Kömür.
Kömür bulmam mı?
Bulurum. Kanka 3 tane et vereyim gel.
Tamam.
Gel gel orada dur. Gel buraya, arkandayım.
Beni görüyor musunuz?
Ah zehirlen.
Bunu yersem zehirlenirim değil mi?
Bazen ama her zaman olmuyor kanka o iş.
Şansına.
Yani. Acar kömür mü topluyor?
Evet.
Ne ara başladın oğlum o işlere?
Taş topluyorum.
Ben evimi yapacağım.
Ha, ben sizi kaybettim.
Ben evime gelirsen kanka.
Arkadaşlar Acar her oyunda böyle uzaklaşıp gidiyor.
Ben mi Anıl mı?
Acar. Anıl geri geliyor en azından.
Ne?
Sen?
Ben kaybolmuyorum ya.
Evet.
Ben ne zaman kayboldum?
Aha şimdi.
Sayamıyorum ki.
Şimdi.
Evet yoksun. Neredesin? Gel.
Hangi her o yanda?
Ha? Oynadığımız bütün oyunlarda kayboluyorsun.
Ben şuradaki ağaçları var.
Seni ben buluyorum hep.
Tamam tamam.
Ha, ne var? Efendim?
Arkadaşlar bu videodan sonra bir video daha gelecek. Ondan bir hafta sonra falan video gelmeyebilir ihtimalle.
Evet, bir hafta video gelmeyebilir arkadaşlar.
Çünkü havuza gireceğiz.
Ne alaka?
Oğlum havuzda köpek balığı oynadık.
Tamam mı?
Onun ismi köpek balığı mıydı?
Evet. Anıl nasıl unutursun ya?
Evet.
Oğlum ne kaç yıldır bilmiyorum.
Kaç yıl mı?
Yıl mı? Ay.
Ne yıl oğlum ya? Ay oldu. Daha 8 ay falan en fazla. En fazla da. Belki de 6 ay.
Oğlum 8 aydır hatırlayayım mı?
Evet.
Sen hatırlıyor muydun Acar?
Evet hatırla.
Evet.
Acar oynuyor muydu bizde?
Evet.
Evet.
Evet. Hep ben kazanıyordum.
Kendi dediğine kendi bile inanmıyor ki arkadaşlar Anıl.
Hep ben kazanıyordum. Hep ben kazanıyordum arkadaşlar. Senin adınız bile ben biliyorum.
Evet Anıl iyi oynuyordu. Hızlı yüzüyor çünkü Anıl.
Arkadaşlar dün PES oynadık.
Evet. FIFA.
Ama ben kanalımı kapattım.
Anıl kanalını kapattı.
Çünkü benim telefonumun hafızası düşük olduğu için yani çok fazla yiyordu. Samet'in kanalından yapacağım. Acar'ı 5-0 mıydı?
Hı hı.
Yendim.
Ama sonra penaltılara kaldık.
Yo ben kaldım penaltılara.
Yo. Sen gittikten sonra Acar bizde 3 saat daha kaldı ha.
Oo.
GTA 5 oynadık. Acar uçağı kaldıramadan patlattı.
Maşallah. Helal olsun.
Neredesiniz lan siz? Bak. Neyse bir yukarı çıksana kanka.
Beni bulamazsan kayboldun diye ağlarsın burada, tamam mı?
Kendini öldür.
Evet.
He, bu kadar eşya topladıktan sonra.
Oğlum çok iyi sanki demir altın bulmuşsun.
Hakikaten.
Kömür buldum ha.
Kaç tane buldun lan?
Ben Samet'i görüyorum. Samet beni görüyor musun?
İsmini mi?
Bak oğlum yanındayım.
Ben senin itemlerini görüyorum da seni görmüyorum.
İtemlerimin yanındayım oğlum zaten.
Tamam oradasın. Gördüm seni.
Sen nerede kömür buldun?
Beni mi gördün?
Kim ben mi? Anıl.
Hı hı.
Ben kömür bulmadım ki odunlarımı yaktım.
Altın.
Ya abi durduk yere o ışık koyuyor.
64. Beyler evlerimizi yapalım mı? Kanka ben evimi buraya yapıyorum.
Evet, karanlık oldu.
Vay. Anıl acı bizi bulamazsan sana yatak da veremem haberin olsun.
Bakayım çık bir yukarı. Ha, kumların orada bir yerdesiniz.
Hı hı. Kumların orada bir yerdeyiz. Şu at benim.
Yemin et.
Vallahi benim.
At mı buldun cidden?
Evet.
Evet. Hem de kayfe rengi. Uf canı da çok. Open open.
Tamam ya canım ne kadar fazlaysa o kadar iyi.
Et vereyim mi? Et istemedi arkadaşlar. Korktu etten.
Arkadaşlar uyumamız lazım. Acar yatak yapman lazım kanka.
Bir zahmet.
Kanka.
Ha.
Baksana şuraya.
Ne? Bir dakika.
Acar'ı gördüm.
Heh, evet.
Gördün mü bizi?
Gördüm mü görmedim sizi.
Bekle, sabit dur, hiç kıpırdama, geliyorum. Bak hala görmedin mi cidden?
Yok.
Oğlum gözünün önündeyim.
Ha gördüm tamam.
Gel. Kanka yatağı ver hemen, şu canavarlar gelmeden kaç kere ölmeyelim, video mahvolmasın ya.
Tamam.
Samet nerede?
Neredesin? Geliyorum, geliyorum.
Uyuyor.
Ha.
Düştüm böyle.
Gelin şuraya yatın.
Aa ben de düştüm bir yere.
Ben yattım.
Benimki şu. Hadi.
Lan.
Yattığınız yatakları alın, kırın, kendi şeyinize koyun.
Aynen öyle.
Bakayım ha burada.
Hep Acar'ın yatağı niye hep her oyunda biz yapıyoruz?
Ha çünkü siz yaptınız.
Bilmiyorum.
Tamam.
Benim yatağım. Oha iskeletlere bak kanka.
Yanıyorlar değil mi?
Evet iki tane gördüm.
Ömürcek var. Ben bunu ömürceği öldürürüm.
Öldürecek mi örümcek?
Ömürcekle çünkü...
Kanka bu iskeletler yalnız iki kişi.
Tamam, siz de iki kişisiniz. Bu kim Acar? Çekil lan ineğimden. Aa, yavrusu var. Öldüreni öldürürüm.
<laughs> Ben Acar'ı öldürebilir miyim?
Hayır.
Niye? Canım istiyor ama. Ya herkes evini yapsın. Şuraya.
Ben de avcı toplayacağım.
Maşallah. Creeper var. Salın
Evet.
Tamam, patlatın.
bana onu. Gördün mü sen?
Evet gördüm. Burada.
Salın bana.
Bu arada video 11 dakika oldu.
Maşallah.
Çok hızlı geçiyor değil mi arkadaşlar?
Öl artık arkadaşım. Oy patladı. Ne fena.
Kanka barut çıkınca ne oluyor şeyden?
Neyden?
Creeper'dan. Barutla ne yapılır?
TNT.
Aa doğru. İş yaparım ha TNT'de.
Evet, Acar'ın evini patlatacağım lan ben.
<laughs>
<laughs> Ay, her yer örümcek ya.
Ne güzel kanka, ok yaparsın.
Acar evini yapıyor.
Yap demedim sen.
Helal. Oğlum bir şey mi dedim? Acar evini yapıyor dedim. Helal olsun. Ben yine eski evimi yapacağım. Şuraya.
Ben de. Arkadaşlar benim eski evim konuşuyordu.
Çok güzel.
Ama Anıl arkadaşımız dayanamayıp haritayı sildi.
Evet çok güzel olduğu için ben yapıyorum.
O yüzden haritayı ben açayım diyor. Ama istemiyorlar.
Ben mi istemiyorum?
Hayır. Anıl istemiyor.
Altılık yapacağım bu sefer. Kimse anlamadı biliyorum. Dört barut.
Anlatamadın ki. Salak.
Anlayan aldı. Anladı.
Acar bir şey anladın mı?
Hayır.
Kim anladı burada?
<laughs>
Bir sen anladın. Helal olsun.
2, 3, 4, 5, 6.
Helal olsun Anıl arkadaşlar.
2, 3, 4. Sus bir. Ya unuttum işte.
Saymayı öğreniyor pardon.
1, 2, 3, 4. Al işte ya.
Al, unutturduk işte sayıyı. Kaçtaydın kanka? 15'teydim.
1, 2,
Bu yatak kimin? Salak gibi buraya atmış.
Benim değil.
5, 6.
Anıl sen mi attın yatağını?
Benim değil.
Sus bir sus.
Kim vurdu lan bana?
Ben vurmadım.
Bak bir daha vurdu.
Açlıktan.
Ha doğru ya.
Hem.
Ha ha ha. Çok mu komik acaba?
Evet.
Bence değil. Ben evi bir tık daha büyüteceğim kanka. Bize ne diye.
Bana ne?
Bize ne?
Soran mı oldu?
Ya salak örümcek suya düştü. Geri zekalı ya. Harbi mal bu örümceklerin hepsi.
Ya Samet örümcek düştü. Sen düşmedin ki.
Ben bu öldürmek istiyordum bunu. Bak şöyle bir kere vurursam hemen yanıma gelir. Gel oğlum gel. Yazacağız Clay.
Arkadaşlar konusunda Samet arkadaşımız hayvanlarla konuşabildiği için
Pardon Anıl, mesleğini çaldık.
Evet, ben büyüyünce veteriner olacağım. Bir tek seni tedavi edebilmek için.
Acar'ı yanımda getiririm.
Ya beni niye karıştırıyorsunuz?
<laughs> Acarı nereden geldi?
Kanka beni tedavi edeceksin ya. Ben de Acar'ı yanımda getireceğim.
İşte sen velisin.
Hı? Hayır ben veliyim ama Acar'ın velisiyim. Acar köpek.
Evet işte ben de onu kastettim.
Aynen beni niye karıştırıyorsunuz?
Tamam hadi tamam. Her videoda böyle mal mal şeyler diyoruz tamam.
Acar abi.
Ama her şeyi Anıl başlatıyor.
Bence de.
Ya ben niye başlatıyorum ya?
Sen başlatıyorsun işte. Niye başlatıyorsun?
Ya şu an yorgunum ben bugün.
Bana ne?
Yarın TNT yapmayan da sizi patlatmayan da <laughs> ya yine geldim.
Ben ne yaptım?
Tek bir şey yapmadım Acar, senin yüzünden.
Evet ben.
Lan benim yatağımı kim aldı?
Bak atmışsın işte yere.
Nasıl atmışım yere?
Bayağı yerde buldum ben yatağı. Gel.
Acar.
Heh.
Koyuyorum, atıyorum buraya yatağı.
Benim yemeğe ihtiyacım var.
Yine mi bir tane var bende.
Bende hiç yok.
Acar'ım atar mısın bana?
Ne karşılığında?
Bakayım. Taş odun veririm. Ay taş balta.
Anlaştık tamam. At sen bana, ben şeyden getirip
Attım.
Abi bu nasıl bir at ya?
geliyorum.
Elma verdik hala beni sevmiyor. Ah sevdi vallahi. Helal olsun atıma.
Bakayım bir tane vereceğim. Alalım.
Yün mü? Yün istemiyorum oğlum.
Ne istiyorsun?
Yemek.
Gün demedim az önce.
Yemek var sende, yemek alıyorum.
İyi tamam. Bunu aldım. Kaç tane aldın?
2 tane.
Maşallah.
Tamam.
4 tane tohumum var.
Yatağım
Şey tohumumda.
Doruk konuk oyuncu olarak gelsin mi?
Doruk burada mı?
Hayır, gelirse diyorum işte.
Ha, gelsin.
Gelsin. Ama ileriki bölümlerde. Çocuk hep zırh istiyor. Evde de zırh istiyor mu Acar?
Yo, ben onunla oynamıyorum ki. Yani evde Minecraft oynamıyorum.
Ne oynuyorsun?
İzliyorum ben.
Ne oynuyorsun?
Oynuyorum.
Minecraft izliyor, öğreniyor.
Hayır, Minecraft izlemiyorum. Ne izleyeceğim?
Minecraft izle.
Ne izliyorsun ya?
Bilmiyorum. Bazen dizi, bazen film.
Arkadaşlar Acar zengin, Netflix'i var.
He, Anıl'a söylüyorsun sen.
Benim de var.
Hayır, Acar daha zengin. <laughs>
Ben daha zenginim.
Acar'ın PES kaç? Acar'ın PlayStation'da 400 oyun varmış kanka.
Helal olsun.
Ama yüklü.
Ya aynı şey denk gelmiyor mu?
Hayır.
Nasıl öldürüyorum gördünüz değil mi arkadaşlar? Görmediniz. Gördünüz hatta, ben öldürdüm çünkü.
Samet atına vurdum.
Ben de sana vuracağım, gel buraya.
Şaka yaptım lan.
<laughs>
<laughs>
Atımın canı azalırsa senin de canın azalır. Biniyorum atıma. Tamam, iyiymiş.
Atı çocuğunu vurma Acar. Yazık çocuğuna.
Çocuğuna. <laughs>
Hayır.
Ne hayır?
Ha, tamam. İşte bu. Tam istediğim gibi.
Bana ne?
Bize ne? Ya ben taş baltamı kim çaldı?
Ben.
Bana verdin ya.
Tamam. Hafıza kaybı. <laughs>
Anıl yaşlanıyor gençler.
Evet. Anıl sen ona taş kazma vererek çok iyi bir şey yaptın şu an.
Niye?
Demir toplayacak.
Demir. Oo, mantıklı.
Demir mi toplayacak?
Bulursa toplayacak her türlü.
Taş balta.
Ha, balta mı? Ben kazma sandım.
Ben direkt evimi yaptım. Direkt demir aramaya.
Ben eski evimin aynısını yapacağım. Ya aynısı değil de aynısı gibi bir şey işte.
Acarıya doğru. Nasıl bir doğru? Oha güzelmiş.
Ne?
Kapı. Kapıyı sevdim Acar.
Kapı koymuş muydum ben ya?
Stick yapayım bir tane.
Ben Acar'a doğru yaptım.
Şu merdiven.
Siz?
Ne?
Acar'a doğru diye bir şey. Garip bir şey.
Acayip yaday mı?
Ya boş ver.
Hı hı. Keltoş, Anıl'a koş.
Bana.
Acar seni az önce kaktüs sandım.
Acar herkes bir şey sanıyor ki.
<laughs> Ama bir şey değil değil mi? Bakın yine başladı arkadaşlar, görüyorsunuz. Biz işte bu kadar boş insanlarız.
Ne diyorsun lan sen?
Benim acil tarım yapmam lazım.
Ben yaptım. Yani eşyalarımı topladım tarım.
Demirim var mı?
Ne?
Demirim.
Ha, kova, kova değil mi? Hı, tamam. Ben başlamadım.
Ya tavuk var dibimde geziyor. Keseceğim ha.
<laughs> Çok sıkıntı o.
Sevdi beni herhalde.
Kanka elinde yem falan mı tutuyorsun?
Tohum tutuyor.
Bir zahmet gelsin sevsin seni.
Ha evet doğru. Hayır. Domuz neye gelir? Acar'a hediyem olsun.
Havuç. Havuçla gelir.
Ne?
Domuz.
Evet. Domuz havuçla gelir.
Domuzu kesiyorum. Tapınak bulacağım ben.
Hadi görüşürüz.
Aa, bu ne?
Hı, lav.
O ne?
Oğlum nasıl bir lav? Şuna bak, parkur resmen.
Bir düşüyor sonra biz gidip bütün eşyalarını topluyoruz Anıl'ın.
Var mı?
Ne?
Ne arıyorsun ki?
Bütün eşya çalma.
Ha yok. Doğru.
Acar yokmuş sanıyordum. Beyler akşam oluyor. Kim uyumak ister?
Ne çabuk oldu ya.
Kim uyumak ister?
Oo, yalnız mekan efsane. Tam tarımlık yer ama.
Ana bu senin evin mi?
Evet kardeşim, beğenir miyim?
Oo şekilmiş.
Yeah. En iyi ev benim.
Samet'inkini daha görmedim.
Daha bitmedi.
En iyi ev benim. En iyi ev benim. Balkabağı yeniyor mu?
Ha, yeniyor. Bilmem ki, hakikaten bilmiyorum.
Yenmez. Kabak.
Ama yenilebilir.
Ben ne yapacaktım Acar?
Yo, oğlum yenmez lan o.
Acar ben ne yapacaktım?
Ben nereden bileyim? Bana söylemedin ki.
Her şey bitti. Sandık lazım.
Hadi yatın artık beyler.
Yatın hadi.
Acar'ı bekliyoruz.
Beni mi seni mi?
Seni bekliyoruz.
Ne?
Ben yemezdim.
Atmayın. Aa, ne ara yaptın?
Arkadaşlar ben videoyu bitirip Rubik küp yapacağım.
Rubik's küp mü?
Evet, Rubik küp.
Ruby.
Rubik's dedin az önce galiba.
Ya markası.
Ya ne fark eder ya ha?
Ya ne fark eder Samet?
Ne fark eder Acar?
Ben çok ağlıyorum. Ne alakası?
Samet niye koyun öldürüyorsun?
Sana ne?
Nasıl ya? Harbiden sana ne? Samet bana bir baksana kanka.
Neredesin? Ne yapıyorsun lan orada?
Gel yanıma.
Ha, şu taraftasın sen. Ha, ben de takacağım ondan.
Şu an ben mi korkuncum? Bakayım.
İğrençsin.
Bakayım bakayım. Ya bakayım.
İğrençsin.